Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, canlı derslerim olduğu için yoğun, yani sık sık bir şekilde video atamıyorum. Kusura bakmayın ama hafta sonları ve yani canlı derslerim olmadığı sürece e, gerçekten video atmaya çalışacağım. Yani kusura bakmayın şimdi e, yani gerçekten çok yoğun canlı derslerim. <laughs> Bu arada yazı yazıda sıkıntı olmuş. Şimdi arkadaşlar e, yani gerçekten kusura bakmayın, hafta sonları sık sık video gelir en fazla. Hafta içleri de video atmaya çalışırım. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, neydi? <laughs> Mercedes Benz Simülatör oynayacağız arkadaşlar. İsmini unuttum. Arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Yani çok izlenme gelmedi ama bu videoyu da eğer bu videoya izlenme gelmezse oyunu serisini bitireceğiz. Haberiniz olsun, çok izlenme alamadık. En fazla üç izlenme ne, ne aldık. Ama biz gene de devam edelim. Şu yavaş yavaş yavaştan yolumuza çıkalım. Şöyle. Ya bu sefer çok uzun bir video ol olmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani ya bu arada video başında da açıklama yaptım zaten, gördünüz. Onu da okumayı unutmayın. Şöyle yavaştan yolumuza çıkalım. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Arkadaşlar lütfen video like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, açmayı unutmayın. Ee, yani gerçekten bunlar emekli videolar. Yani söylemiş olalım. Şöyle sola dönüşümüzü yapalım. <sighs> Sola dönüş yokmuş. Direksiyon küçük ya, zor döndürüyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Yani biraz zor kontrol edeceğiz. Arkadaşlar e, canlı derslerim bugün saat on üç sıfır sıfırda bitiyor. O yüzden e, bu videoyu attıktan sonra e, bir tane daha video atacağım arkadaşlar. Plan, öyle planım var. İnşallah e, atacağız. Arkadaşlar bu videoda izlenme almazsa bu seri burada biter arkadaşlar. Yani bir kere de bu videoyu çekiyorum. Yani şimdi siz bu ben bu videoyu e, pazartesi çekiyorum. Siz bunu salı günü izliyorsunuz. Arkadaşlar eğer izlenme e, yani yedi izlenme falan en azından almazsa bu oyun serisini belki bitirebilirim. Çünkü e, bunu bu oyunun ilk videosu gerçekten çok az izlenme aldı arkadaşlar. Çok, gerçekten çok az izlenme aldı yani. Lütfen yani iz, izleyin yani. Emekli videolar bunlar. Şöyle devam edelim. Haydi bakalım.
Arkadaşlar bu seferi bir tamamlayalım. Yani bu şehir dışından çıkalım da. Bu seferi tamamlayalım. Yani kısa bir video çekmiş olacağız. Şöyle şöyle dönelim. Şöyle yavaştan. Şehir içinden çıkıyoruz yavaştan. Arkadaşlar ee, Zula videosu belki gelir. Yani abi bu arada <laughs> yol dışına çıktık. Arkadaşlar Zula videosu belki gelir ama bilmiyorum yani. Bu videoyu izleyin de. Yani Brawl Stars mı çeksek, Zula mı çeksek onu bilemedim. Yani bugün bir e, zaten bugün bir Zula'yı çekelim. Bugünden sonraki canlı derslerim gerçekten çok yoğun olacak. Olmuş olacak. Yani o yüzden video atamayacağım cuma gününe kadar. Daha doğrusu cumartesi gününe kadar işte. Ama arkadaşlar e, cumartesi günü Brawl Stars'ta e, kuzen, kuzenimle ve kankamla belki video gelebilir. E, ah abi kaza yaptık. Abi ya Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar dediğim gibi yani cumartesi günü kuzenimle video gelecek. Yani bilmiyorum, kankamı da çağırırım ama kankam gelmezse kuzenimle video gelecek. Yani kankamın haberi yok yani Göknur'un. Arkadaşlar yani bu arada şuradan bir dönelim. Yalnız garip yollanmış ha. Haydi dondurmacı bir yürü diyecektim. Sağ sola gitti. Eyvallah. Korna yok mu ya? Korna yokmuş. Arkadaşlar. Lan. Tövbe bismillah. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten <laughs> sıkıntı oldu ya. Abi. Yani suç yemin ediyorum benim değil yani. Yollar sakat. Zaten yeni bir araç alacağım. Abi yollar abi yollar öyle bir sakat ki direksiyon titriyor. Azıcık yavaş gideceğiz herhalde. Evet. Arkadaşlar e, bu arada bir şey diyeceğim. Yeni bir kulüp açacağım arkadaşlar. YouTuber'lar adında belki yani. E, bir tane kulüp açacağım. E, o kulüpte arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Yani Brawl Stars'ta. Arkadaşlar her akşam yani her cumartesi akşam saat yirmi sıfırda e, bir yani nasıl desek arkadaşlar turnuvalar olacak. Yani turnuva yapacağız. Yani öyle bir kulüp kuracağım. Yani gele inşallah gelirsiniz. Yani gelmezseniz o o e, nasıl desem kanalın ismini YouTuber'lar yapacağım. Yani eğer gelmezseniz yani. Onu bilemem. Orası size kal- kalmış artık. Arkadaşlar e, yani o kulüpte yani tur, her akşam yani daha doğrusu her cumartesi akşamları saat yirmi sıfırda dediğim gibi turnuvalar olmuş olacak. E, orada belki canlı yayın yaparız.
Arkadaşlar o belki canlı yayın yaparız onun için. Soracağım arkadaşlar, e, belki yani orada belki takipçilere özel e, turnuva yaparız. Yani onu bilmiyorum. Bu arada sefer bitti. <clears throat> Burada bir hata mı var ya? Herhalde hata var ya da kar yağmış. Arkadaşlar dediğim gibi or oralarda yani orada turnuvalar olacak. Yani siz de bu turnuvalara katılmak istiyorsanız ee, yani sadece alttan kanalıma abone olmak ve ee, yandaki zil tuşunu açmak. Yani başka da bir şey gerekmiyor yani başka bir şey istemiyorum sizlerden. Arkadaşlar bu arada seferimiz bitti. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar birazdan yani bu video videodan sonra e, bu arada üç bin liramızı almış olduk. Arkadaşlar bu videodan sonra Zula Mobile, Zula Mobile videosu gelecek. Cumartesi günde bir kankamla yani Göknur'la konuşacağım, bir konuşacağız yani toplantı yapacağız. İş, yani kabul ederse yani kabul ederse abi onu da çağırırım. Muhammed'i de çağırırım. YouTuber'lar arası bir turnuva yaparız arkadaşlar. Bu turnuvanın son e, bu turnuvada yani kazanan yani bir ceza verecek. Yani böyle bir olay var. Yani turnuvalara katılmak istiyorsanız böyle bir şey yapmak zorundasınız <laughs> yani. Daha doğrusu zorunda değilsiniz de isterseniz yapın yani. Yani katılmak istiyorsanız alttan kanalıma abone olup e, bildirimleri açmanız gerek. E, o zaman ben de kulübe <clears throat> e, sizi alırım arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben size like tuşu basmayı unutmayın. E, dediğim gibi bu oyun e, bu videoda da izlenme almazsa bu seri artık bitecek arkadaşlar ikinci bölümde. Arkadaşlar lütfen izleyin videolarımı. Çok emekli videolar bunlar. Yani zaten dediğim gibi sizler için videonun kalitesini yükselttim arkadaşlar. Yani videolarım eskiden çok, çok kalitesiz de yedi yüz yirmi p olmasına rağmen kalitesizdi. Şimdi ben sizler için e, daha kaliteli ve güzel bir şekilde izleyin diye videoyu ben video kalitelerini bin seksen p yaptım. Siz de e, sadece bir like atıp abone olmanız yeterli olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben sizi like şu basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.